Bir dakika lan. Sanki bu intro yanlış gibi oldu. Ama neyse. Herkese merhabalar değerli izleyiciler. Tatil İptal'le yeni bir programın Gönder Gelsin adlı programımızın içine hoş geldiniz. Alkışlayın, alkışlayın, alkışlayın. Kimse alkışlamıyor tabii de neyse.
Yine hoş geldiniz.
Evet, izleyiciler hoş geldi de Emre Bey, Bedir Bey.
Elimiz dolu elimiz.
Neyse Emre Bey, Bedir Bey, Talip Bey sizler nasılsınız? İyi misiniz? <laughs>
<laughs> İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz.
Biz de iyiyiz, biz aynıyız zaten.
Teşekkür ederim Bilal'im.
Yeni bir konseptle karşımıza, yani izleyicilerin karşısına çıkalım dedim. Sizlerin de karşısına çıkmış olduk. Bugünkü <laughs> programımız Gönder Gelsin.
Harika anlatım.
Dört farklı başlık altında aramızda gerçekleştireceğimiz rekabete dayalı bir yarışma aslında. Genel olarak anlatacak olursak işte tarih, coğrafya, sanat, eğlence konuları hakkında sizlere vereceğim jokerlerle birlikte ikilinin, yani ikinizin genelde iki kişi arasında sürecek olan rekabetin üstünlüğünün seyirciler tarafından belirlenmesiyle sonucun belli olacağı bir yarışma aslında. Onun dışında jokerlerinizi bir bahsedeyim, izleyicilerimizin de haberi olsun. Bir joker hakkınız soru içindeki seçenekleri değiştirme. Yani sorular genelde iki başlı olduğu için başlıkları değiştirme hakkına sahip oluyorsunuz. Diğer jokeriniz soruyu diğer rakibinize paslama. İkili arasında bir yarışma olacağı için mesela Emre ile Bedir yarışırken Bedir mesela Talip'e paslayabiliyor ve diğer jokerimiz ise ve son jokerimiz ise 30 saniye olacak. Yani 30 saniye ek süre alma olacak. Jokerlerinizin hepsi birer adet. Yani o yüzden çok değerli. Soruların uzunluğunu yani genişliğini düşünerek kıymetini bilin, öyle kullanın diyeyim. Onun dışında her soruya bir dakikanız olacak. Ben buradan kronometreden bakacağım. Yani aşağı yukarı şey olacak. Onun dışında herhangi bir bilgi yok. Direkt yarışmamız yani Gönder Gelsin programımız bu şekilde. Bir de iki başlığı belirlerken önceliği belirlemek adına taş kağıt makas yapacaksınız. Zaten kameralarınız gözüküyor. Kendi aranızda adil bir şekilde kapışırsınız. Onun dışında herhangi bir şey yok dediğim gibi. Hazırsanız, sizler hazırsanız başlayalım. Bilmiyorum, ben hazırım.
O zaman gönder gelsin.
Okey, tamam.
Aynen kardeşim, gönder gelsin.
İlk olarak Emre ile Bedir arasında başlatacağım. Daha sonra döneceğiz onu o şekilde. Üçgen şeklinde birbirinize takarak dönersiniz. Onda sıkıntı yok.
Takarız takarız.
Tamam. Dediğim gibi süreniz bir dakika. Ben buradan kontrol ediyorum. Yani mümkün olduğu kadar adil olmaya çalışacağım. Bilginize. O zaman ilk sorumla başlıyorum. Hazır mısınız Emre Bey, Bedir Bey?
Evet.
Her zaman Bilal'im, her zaman.
Tamam. İlk sorum Emre ve Bedir'e geliyor. Tarih alanından başlıyoruz. Roma mı büyüktü, Osmanlı mı büyüktü adlı sorumuzla başlayacağız. Şimdi aranızda taş kağıt makasınızı yapın. Kim hangi seçeneği almak istiyorsa, yani onu savunmak istiyorsa başlasın yarışmaya. Bedir başla.
Taş, kağıt, makas. Oho, geç geliyor görüntü.
Sanki orada bir <laughs> geriden geliyor.
<laughs>
<laughs> Devam abi.
Ne oldu?
Sen de Bilal, sen de.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Tamam, Emre kazandı.
Geçti.
<laughs> Ulan 3 saniye sonra yaptı adam ya.
<laughs> Tamam.
Vallahi ben senden diyorum. <laughs>
Tamam hadi yap tamam sen al.
Bunu pratikleştiririz. Emre hangisini savunmak istiyorsun?
Kardo tabii ki Osmanlı.
O zaman tamam.
Yani bunun aslında cevabı çok net bir şekilde verilebilir. Çünkü Osmanlı döneminde
Tamam ulan süreni verdikten sonra aydınlatırsın. Sıkıntı yok. Hazırsan ben başlatıyorum.
pardon, pardon. Başlatabilirsin.
Tamam başlattım. Süren başladı.
Tabii ki Osmanlı Roma'dan daha büyük. Çünkü Osmanlı Devleti biliyorsun ki bir dönem dünyaya hükmetmiş. Kanuni Sultan Süleyman zamanında dünyanın Osmanlı döneminin en yüksek, en büyük toprak parçasına sahip olmuştur. O dönemde de zaten Roma ezici bir üstünlük sağlamıştır. Bunu da birçok tarih kitabından da görebiliriz. İlber Ortaylı ve bu konuda uzman kişilerden de bunların zaten tarifini alabilirsiniz. Çok hızlı konuştum. Sürem kısaldığı için teşekkür ediyorum.
Daha 30 saniyen var, 30 saniyen.
İyi akşamlar. 30 saniyem daha varsa o zaman şunu da açıklamak isterim.
Rahat ol yani.
Romalılar hiçbir şeydir.
Yani bu
Osmanlı varken Roma'yı konuşmamız zaten bu programda da saçmalıktır.
evet.
Roma hiçbir şeydir. Osmanlı çok büyük bir devlettir.
Tamam <laughs> Tamam o
Teşekkür ederim.
<laughs> Roma hiçbir şeydir yaşasın Osmanlı.
tamam süreni ben şey yapıyorum. Roma'nın Allah belasını versin diyorsun sen, tamam.
<laughs> Aynen öyle.
Bir dakika ben savunacağım da.
Tamam ben seni şey yapacağım Bedir. Genel olarak sen yalnız Roma ile Osmanlı tabii aynı süreçte olmadığı için bir garip. Bedir dondu mu? Ne oldu lan? Bedir harika internet hızına sahip olduğun için, harika internet hızına.
Buradayım ben.
Hazırsan Bedir başlatıyorum bir dakikalık süreni.
Tamam hazırım.
Tamam başlattım. Savun.
Şimdi yani burada duygusal düşünmeye gerek yok. Tamam hepimiz Osmanlı torunuyuz ama Roma'nın Osmanlı'dan büyük olduğu bir gerçek yani.
He. Evet.
Osmanlı daha kurulmadan önce Roma vardı. Osmanlı kuruldu, hala vardı. Osmanlı büyüdü, hala vardı. Yani Roma müthiş büyük bir imparatorluk. Oradan kalma savaş taktikleri falan da Osmanlı böyle düzenli orduya geçtiği zaman kullandı falan filan böyle. Bayağı iyi. O Roma büyüktü yani. Roma çok daha <laughs> büyüktü diye düşünüyorum, saygılar.
Yani siz 30 saniyede işlemi bitiriyorsunuz. Süreyi bu kadar uzun tutmama gerek yokmuş herhalde. Ben onu anladım şu anda.
Harbi. Şimdi bizim önümüzde de süre yok ya. İdareli kullanamıyoruz.
30 saniyede bir tartışma süresi koysak Roma hiçbir şey.
Tamam o zaman peki ortalama bu şekilde bitirdiniz. Burada ben oylamayı zaten seyirciye bırakacağım. İnşallah onu da halledebilirim. <laughs> <laughs> Yoksa bu <laughs> konuştuklarımız boşa gitmiş gibi olacak.
Abi seyirci tabii ki de Osmanlı'yı seçecek. Şimdi duygusal bakmazlar tabii inşallah.
Tamam, şimdi üstüne konuşmayalım seyirciyi ikna etmek adına. Süreniz doldu. 30 saniyede ne yaptıysanız o. O zaman ikinci konu başlığımızdan bir soru sorayım. Kimle kim kapışmak istiyor? O zaman galibi de belirlemiyoruz ki. Tam ben belirleyeyim.
Kaldık.
Bedir'le Talip olsun. <laughs> Güzel
Eyvah
Abi üçgen
güzel
eyvah.
şeklinde dönelim aynen. Sonra
Evet, dünyanın en iyi
güzel bir rekabet.
Talip döndü falan.
çekişmelerinden biri. Dünyanın en iyi çekişmelerinden biri şu anda.
O zaman
Yani bana bir Rey Mysterio, Undertaker hatırlattı. Evet.
coğrafyadan bir soru sorayım abi hazırsanız size.
Elendi Talip.
İlk sorumuzdan gelsin. Orta Doğu mu Avrupa mı sorumuz. Şimdi taş kağıt makasınızı yapın. Seçin sonra.
Tamam.
Talip tabii sen elinde de o.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
<laughs> Tamam ben Talip'e verdim.
Sen 5 5 yapıyorsun galiba ama.
Talip istediğini seçsin.
Talip ekran kamerayı niye kapatıyorsun oğlum? Bu nasıl bir taş kağıt makas?
Tamam ben söyleyeyim. Bir kez daha yapın. Tamam okey. Taş.
Evet, Talip istediğini seçebilir ya.
Tamam.
Tamam taş, kağıt, makas. Yine bir gecikme oldu orada. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, <laughs> taş, kağıt,
<laughs> Oğlum, Talip kağıt yapacağım, makas yap, haberin olsun.
taş, kağıt, makas. Tamam çok güzel gerçekten.
Tamam Talip.
<laughs> Tamam Talip.
Fark etmiyor zaten, devam.
Orta Doğu'yu mu savunmak istiyorsun Avrupa'yı mı?
O ne ya? O ne?
Avrupa'yı savunmak istiyorum ya.
Tamam o zaman bir dakikalık süreni başlatıyorum. Başla abi. Süren başladı.
Bedir başlasın. Hayır, şu an ben seçtim.
Lan sen kazandın
Tamam başla başla hadi.
Bedir.
başla.
<laughs> Tamam. Ya abi bunu tartışmaya gerek yok zaten. Gelişme olayına baktığın zaman Avrupa şu anda uçuyor ama Orta Doğu'da hiçbir şey yok. Saçma sapan şeylerle, savaşlarla, onunla bununla uğraşıyor.
Evet.
Yani Avrupa Orta Doğu'nun bir 100 yıl ilerisinde her konuda yani. Orta Doğu dine takılmış, basit şeylere takılmış. Batmış yani.
Yani diyorsun ki heh,
Savaşlarla uğraşıyorlar. Tabii yani kesinlikle Avrupa her konuda Orta Doğu'ya takmış durumda. Bunu tartışacak bir şey yok. Bir de bunu Bedir savunamaz. Bedir'in bunu savunacak hiçbir tarafı yok zaten de. Bakalım göreceğiz ne diyecek.
tamam o zaman.
Bir dakika oldu mu?
Olmadı da <laughs> yani
<laughs> Hayır, o kadar basit bir şey ki zaten baktığın zaman Avrupa yani çok ileride.
tamam.
Avrupa'da bir şehre gittiğin zaman, Orta Doğu'da bir şehre gittiğin zaman aradaki farkı görürsün.
Tamam.
Avrupa'da bir şehre gitti sanki arkadaş öyle konuşuyordu.
Şey İstanbul'un
Adam Orta Doğu'nun
Tamam karşılıklı
Avrupa yakası.
kalbinde doğdu.
atışmayın.
Kalbinde doğdu.
Adam Google Earth'ten gezip ahkam kesiyor burada.
İstanbul'un Avrupa yakası.
Karşılıklı atışmaya gerek yok.
İstanbul'un Avrupa yakası.
Tamam Talip süren bitti Talip.
İstanbul'un Avrupa yakası.
Allah cezanı vermesin.
Ben Avrupa'da gördüm, anlatacağım şimdi.
Tamam. Tamam Bedir. Hazırsan başlatıyorum süreni.
Hazırım ben.
Başlattım. Sabun Orta Doğu'yu.
Abi kesinlikle Orta Doğu. Bunu neden söylüyorum? Şimdi bakın. Oyun oynarken bile hani şey yaparız ya böyle easy hard falan filan diye gider.
Evet.
Burası dünyanın hard merkezi, anladın mı? Burada yapılan Bir tane araba Avrupa'da yapılan böyle uzaya gönderilen şeye bedel yani. Burada o kadar zor şartlarda insan yaşamaya çalışıyor ama burası her açıdan önemli. Tarihe baktığınız zaman gelişmelerin çoğu buradaki Arap, Osmanlı bilim adamlarından Avrupa'ya gitmiş. Yani bütün o kitaplar falan filan Avrupa'da eğitim için okutulan kitapların hepsi Orta Doğu'dan, bu bölgeden gitme kitaplardır. Yani Avrupa'da da bunları işte çalmış, sonra buraya savaşa gelmiş. Bir de burada tarih kanla yaşıt abi. Kan tarihiyle de yaşıt olabilir. Tam sözü hatırlayamıyorum.
Evet.
Bir de yine saçma Bilal.
Ama bura dünyanın en güzel, bakın din savaşları bile burada.
Tamam dur dur araya girme.
Neden? Çünkü bura dünyanın en önemli yeri.
Ya adam
Dinler açısından, kültür açısından, tarih açısından en önemli yer
Tamam süren bitti süren bitti tamam.
Bilal
Orta Doğu'dur.
Tamam ulan tamam süren bitti.
Bilal Bilal
He.
Bir sus be, bir sus.
Bilal Bilal.
<laughs> Söyle.
Evet.
<laughs>
Adam geriliği savunuyor. Saçma sapan mesela bunu kale neyse buna izleyiciler karar verecek.
Tamam oğlum süreniz bitti. Süreniz bitti. İzleyici karar verecek. Ben anlamam. O şunu demiş, bu bunu demiş.
Tamam.
Geçtik gitti artık.
Abi sen ileriliği tarih teknoloji olarak görüyorsun da benim fikrim başka.
Tamam onu izleyicilerimiz
Ya Talip sen Orta Doğu'nun kalbinde doğdun zaten. Gözünü seveyim.
<laughs>
Yani sen
Getir
karar verecek.
nasıl?
Avrupa'daki bir tane adamı getir bakayım Orta Doğu'da yaşayabiliyor mu? Yaşayamaz. Niye?
Tamam evet.
Biz ilerideyiz.
Niye yaşasın mal
Ulan kavga edin
Biz
mı adam?
diye
ilerideyiz abi, ileride.
Bir sus be, bir sus Allah'ın belası adam.
yarışma programı kavga edin. Tamam sıradaki rekabet Emre ile Talip arasında olacak.
Ben Abdülhamit'i savunuyorum.
Sıradaki rekabet bu şekilde.
Evet.
Sizi şimdi bak sanat dalında bir soru soracağım.
Futbol olaydı keşke ya. Neyse.
Yani ikiniz de sanatta çok uzman insanlarsınız.
Allah. <laughs>
On numara adamlara gitsin.
Tamam hadi taş kağıt makasınızı yapın. Ben söyleyeceğim ona göre yapın. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya vallahi görüyor ya.
Tamam adam. <laughs>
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 Bu sayılmaz.
Ya sen nasıl bir adamsın?
Bir dakika.
Oğlum bunun önüne geçemeyiz.
Nasıl sayılmaz?
Yapacak bir şey yok.
Adam geriden
Tamam.
Hayır hayır.
resmen bir saniye geriden geldi. Taş.
Hayır abi alakası yok.
Dur hazır olun.
Tamam Talip seçsin Talip.
Bir dakika, bir dakika.
Taş, kağıt, makas. Tamam Emre kazandı.
Kestim, vurdum, paramparça. Evet.
<laughs> Tamam.
Emre şimdi soruyu soruyorum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Haksızlık var ama neyse uzatmıyorum tamam.
Ama burada teknolojiden yani saniyelik gecikmelerden dolayı sıkıntı yaşıyoruz bu konu hakkında.
Evet.
Yani ofiste falan bir yerde yapsaydık daha iyi olurdu. İlk sorumuz rap mi rock mı? Yani müzik dalından geliyor aslında. Biriniz rap'i biriniz rock'ı savunacaktı. Emre rap'i mi rock'ı mı artık hangisini istiyorsa onu savunacak.
Ben rap'i savunayım.
Tamam. Talip rock'tan zaten
Zaten rock'ı savunacak karşımda bir adam yok zaten.
yapacak bir şey yok.
Ben hangisini savunsam aslında iyidir, güzel.
Talip işin kolay. Talip'in işi kolay.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha,
Paslayamıyor muyuz bunu? Bilal?
Joker'in var artık orasını ben bilmem.
<laughs> Ya ben bunu ya tamam ya da şimdi paslamayayım. İleride daha zor sorular gelebilir yani.
Okey tamam o zaman sen bilirsin.
Bu pek ilgi alanıma girmiyor ya.
Ben orasına karışmıyorum.
Oğlum en zor soru sanat lan senin için. Hiç alakan olmayan bir yerden geldi.
Emre hazırsan süreni başlatıyorum.
Benim için
Çimen tutmuyor.
Evet, hazırım.
Başlattım. Bir dakikalık süren başladı.
Tabii ki rap. Bunu zaten yakın zamanda da bazı rap şarkılarının ünlü olmasıyla anlayabiliriz. Ve rap müzikte söylenen kelimelerin bazı güzel anlamları olabiliyor. Tabii ki anlamsız kelimeler de olabiliyor. Bu anlamlı kelimeler etki ettiği zaman toplumda gerçekten iyi şeylere de yol açıyor, kötü şeylere de yol açıyor. Fakat iyi şeylere yol açtığı bir gerçek, yakın zamanı kıyaslamazsak. O yüzden her zaman rap zaten her zaman iyiydi.
İyiydi diyorsun yani.
Aynen. Sagopa ve Ceza'dan sonra Türkiye'de de damga vurmaya başladı. Rap benim için pırlantadan akçe diyor hatta Sagopa Kajmer bir şarkısında. O yüzden rap her zaman büyüktür.
Halk o zaman.
<laughs> Rap her zaman büyüktür rock'tan abi.
<laughs>
Karşı taraftan ben bir Şakir rock dinleyeceğim abi. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Evet.
Süreni durduruyorum o zaman.
Durdurabilirsin.
Tamam. Sıfırlıyorum. Talip hazırsan bir dakikalık süreni başlatacağım. Bize bir üstün rock bilginle bir aydınlat bakalım.
Hazırım.
Tamam başlattım.
Ya sonuçta bir önemli olan üste çıkmak. Yani rock'ı mı yükselteceğim, rap'i mi gömeceğim bu fark etmez. Ama benim için de rap berbat bir şey. Çünkü insanların kelimeleri bir araya anlamsız bir şekilde getirip söylediği söz dizisi oluyor. Bu çoğusu işte kelimeleri bile heceleyerek söylüyorlar. Mesela en son duyuyor sürekli katlanarak falan. Hani çok anlamsız bu. <laughs> Çok gereksiz bir şey yani. Ama rock öyle mi? Değil. Çok güzel bir şekilde.
Şimdi sana şuradan bunu söylemek istiyorum benim canım
Susar mısın
Dur dur araya
dostum.
Emre?
girme dur araya.
Bölme. Adamın sahnesini
Bir
Her zaman.
bölme.
dakikada olmadı. Yani rock dediğimiz şey insanın böyle içine hitap eden, insanı hareket kazandıran, böyle duyduğunda insanın tüylerinin diken diken olduğu, kendini hissettiği bir şey. Ama rap öyle mi? Hayır. Tamamıyla saçma sapan kelimeleri
Bir dakika, bana bir tane rock söyler misin? Türkiye'den bir rock söyler misin?
Bilir oğlum.
Feridun Düzağaç.
<laughs> Ulan,
İlk gelen isim yani evet. <laughs> Gerçekten.
hayır yani akla ilk gelen ismin olması şaşırtıcı açıkçası.
Tamam süreyi durduruyorum, doldu zaten.
Da ben
Ceylan var abi,
Yani
kazandım da.
hem cilveli hem nazlıymış.
bu muhteşem iki savunmayı da izleyicimize bırakıyoruz. Bir sonraki kapışmamız yine Emre Bey ile Bedir Bey arasında gerçekleşecek. Başa döndük yani. Sizin de eğlence dalından bir sorunuz gelecek. Hazırsanız soruyu söyleyeyim, sonra taş kağıt makasa geçelim. Yakın zamanda zaten çok uğraştığımız bir şey. Valorant mı PUBG mi abi sorumuz. Yani oyun dalından geldi bu soru. Taş kağıt makası çakın.
Evet.
Seçeceğiniz şeyi seçin, başlayalım hemen. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Tamam. Bu ya şu ana kadar yaptığımız en iyi taş kağıt makas olabilir. O yüzden hiç <laughs> bir şey söylemeyeceğim. Emre hangisini seçiyorsun?
Ben yani şu an PUBG diyeceğim.
PUBG diyorsun. Yakın zamanda bayağı Valorant oynadık ama demek ki PUBG.
Aynen.
Okey.
Aynen. Niye diyeceğim onu da açıklayacağım hemen.
Hazırsan süreni başlatıyorum.
Açıklama, ben onu söyleyeceğim de.
Başlatabilirsin.
Başlattım.
<laughs>
PUBG diyorum çünkü neden PUBG? PUBG şu anda Valorant bildiğiniz gibi beta sürümü, yani çok fazla oyuncu yok. Oyuncunun olması için de bir ödeme yapmanız gerekiyor. O yüzden PUBG diyorum çünkü PUBG'de iyi oyunculara da rastlanıyor. Aslında ben bu dönemde Valorant oynuyorum ama PUBG bizim yani ben çok oyun oynayan bir insan değilim <laughs> ama oynadığım oyunlardan biri. Son 5 senede oynadığım en iyi oyunlardan biridir. En iyi FPS oyunlarından biridir. O yüzden PUBG'yi Valorant'tan şu an için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha beta sürümü Valorant'ın ve daha yeni bir oyun. O yüzden zaten beta'yı Valorant'ı savunmak saçma olur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki. Bedir Bey hazır mısınız?
Hazırım.
Başlattım süreni.
Şimdi tabii ki de Valorant, yani bu tartışmasız bir gerçek. Çünkü PUBG savunan arkadaş bile şu an bilgisayarı PUBG'yi kaldırıyor olmasına rağmen Valorant oynuyor. Neden? PUBG dediğin abi senaryosu zaten açlık oyunlarından çalınmış bir oyun şeysi yani. Gerek yok. Bir de geçen de sizle oynamadık mı? İçeri girdik. 50 tane adam varsa 48'i bottu zaten. İçeride kullanıcı yok. Hiç yalan atma. Yalan atma.
PUBG
Valorant'a girdik ama nasıl zevk alıyoruz Valorant'ta? Niye?
şimdi bir de
Efsane oyun abi. Karmışlar, skill getirmişler adamlar. Counter'ı karmış yapmışlar, üstüne öyle skill'ler getirmişler. Harika olmuş. Yenilikçi bir oyun, güzel. Bütün bilgisayarlarda kaldırabiliyor oyun. O kadar şey bir oyun da değil. Yüksek kapasite isteyen bir oyun da değil. Üstüne bir de harika zevk veriyor yani oyun. O yüzden kesinlikle Valorant diyorum.
Peki.
yani lobide 1200 FPS bu arada. Evet.
<laughs> Peki o zaman bu muhteşem iki savunmayı da yine izleyicilerimize bırakıyoruz. Talip zaten çok etkilendi yani. Savunmayı dinlerken yüzünden ben o ifadeden anladım onu.
Yani imar barışı mı müteahhitlik mi olacaktı?
O ifadeden anladık. Evet değerli izleyiciler, Tatil İptal'le Gönder Gelsin adlı programımızın ilk bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın efendim. Abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, esen kalın.